Cem Bey merhabalar.
Merhabalar.
Geçtiğimiz günlerde Kültür ve Turizm Bakanlığı sürdürülebilirlik raporlarını açıkladı. Bu konuyla alakalı da görüşlerinizi bir alalım istedik ve sözü size bırakıyoruz. Buyurun.
Abdullah Bey, Kültür ve Turizm Bakanlığı emin olun son dönemde ulusal ve uluslararası mevzuatı son derece yakından takip eden, gelişen süreçleri son derece izleyen ve buna göre tedbirlerini alan bir bakanlık olarak karşımıza çıkıyor. Bu turizm sektörünün hazırlamış olduğu sürdürülebilirlik raporları ise uluslararası gelişmeler neticesinde az sonra ülkemizin karşılaşabileceği sorunları bertaraf etmek, sürdürülebilirlik açısından sorunları bertaraf etmek adına bir an önce büyük bir hızla yürürlüğe sokulmuş ve uygulamaya geçilmiş olan bir uygulama olarak karşımıza çıkıyor. Sürdürülebilirlik raporlarının hazırlanması ve yayınlanması. Uluslararası bir talepti, bir istekti ve bunu Turizm Bakanlığı hızlı bir şekilde iklim değişikliğine bağlı olarak yayınlanan kanun ve yönetmelikler çerçevesinde hazırladı ve turistik işletmelerden talep etti. Ülkemizde biliyorsunuz daha henüz iklim kanunu yayınlanmadı. Buna bağlı yönetmelikler henüz yayınlanmadı ama uluslararası mevzuatın az sonra getirdiği şeylerden bir tanesi argümanlardan olacağı için Turizm Bakanlığı öncelikli olarak davrandı ve bu mevzuatı hazırlayıp bu uygulamayı yapıp bir şekilde turistik tesislerin sürdürülebilirlik raporlarının hazırlanıp yayınlanması noktasında, hatta bunların sertifikalanması noktasında da aksiyonunu aldı. Bu yüzden Turizm Bakanlığı'nı tebrik etmemiz gerekiyor. Doğru bir iş yapmış durumda. Bununla birlikte hazırlanan sürdürülebilirlik raporlarını incelediğimizde, tabii biz yıllardan beri bu tarz teknik raporları hazırlayan firma sahibiyim ben biliyorsunuz ve uzmanlığımız da özellikle bu verilerin, tesislerde oluşan verilerin analizi üzerine yoğunlaşmış durumda. Dolayısıyla biz sürdürülebilirlik raporlarının herhangi bir personelin, herhangi bir kamu kurumu ve kuruluşunda çalışan memurun okuduğu, incelediği gibi değerlendirmiyoruz. Ya da normal bir vatandaşın okuyup inceleyip değerlendirdiği gibi değerlendirmiyoruz. Biz teknik anlamda değerlendiriyoruz. O teknik anlamda internette de ortamında da yayınlanan bu tesislerin hepsinin sürdürülebilirlik raporları kendi internet sayfalarında yayınlanıyor. Raporları incelediğimizde çok first major, yani ciddi anlamda, majör anlamda bir takım tutarsızlıkların olduğunu, sıkıntıların olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Yani oluşan karbon emisyonları örnek vermek gerekirse hesaplanıyor. Hesaplama sisteminin hatasından tutun da o karbonun ne şekilde nötralize edildiğine dair yapılan açıklamaları bir bütün halinde değerlendirdiğimizde hemen rapor çöküyor. Öyle düşünün yani. Ya da bazı konular var ki bu turizm sürdürülebilirlik raporunun hazırlanmasında bu konular değerlendirmeye içine dahi alınmamış. İlk örnekleridir. Bu ilk örnekler neticesinde bir takım eksiklikler, aksaklıklar elbette olabilir. Ama insanlar şunun farkına varmak durumundalar. Bakın, ÇED raporları faaliyet gösteren işletmelerin bir ilmihalidir. Ne şekilde faaliyet göstereceğinin yasalar önünde taahhüt altına alınmış olan bir ilmihalidir. Sürdürülebilirlik raporları da az sonra o işletmelerin o faaliyetlerinin işletmesi aşamasında oluşturdukları emisyonların hava, toprak, su ve atıklar açısından emisyonların ne şekilde bertaraf edildiği, ne şekilde yeşil politikalara uygun olarak nötrlendiği bir ilmihal halindedir. Bu şekilde değerlendirmek durumundadır. Yani işletmelerin artık tırnak içinde söylüyorum, faaliyet gerçekleştirilmeden önce ve işletme aşamasında hangi yol ve yöntemlerle faaliyetlerini gerçekleştirdiği bir ÇED raporları resmi olarak taahhüt altına alınmaktadır. İkincisi, işletme aşamasında da sürdürülebilirlik raporlarıyla bu konu netleştirilmektedir. Beyana esas netleştirilmektedir. Şimdi bu iki rapor bir faaliyetin temelini oluşturmaktadır. Adeta biraz ironi yapalım, Kur'an-ı Kerim gibi. Kelamdır bu yani. Anlatabiliyor muyum? Nettir yani. Her iki rapor hazırlamış olduğunuz raporda da o faaliyeti nasıl gerçekleştireceğinizi taahhüt altına alıyorsunuz demektir. Birinde Çevre Bakanlığı ve buna bağlı diğer kamu kurum ve kuruluşların mevzuatları uyarınca yapmanız gereken yükümlülükler taahhüt altına alınmıştır. Sürdürülebilirlik raporlarında ise işletme aşamasında ulusal ve uluslararası mevzuat hükümleri uyarınca yapmanız gerekenler şu anda taahhüt altına alınmıyor. Ama aldığınız beyan ediliyor. Buradaki temel kanun, sürdürülebilirlik raporundaki temel kanun vergi kanunudur. Ulusal ve uluslararası vergi kanununa tabi bir rapor olarak bu karşımıza çıkacak az sonra. Çünkü bakın, karbon vergisinden bahsediyoruz. Geliyor mecliste gündemde, ulusal olarak, uluslararası olarak bu konu değişik ülkelerde faaliyete geçti. Karbon borsaları kuruldu. Anlatabiliyor muyum? Ve yaşam şeklinin değişmesi, faaliyetlerin, proseslerin ve işletme koşullarının değişmesi yeşil politikalarla, yeşil dönüşümle tamamıyla bu sürdürülebilirlik raporlarının üzerine oturtuldu. Ve bunların hepsi bir vergi kanunu mantalitesi çerçevesinde vergisel bir boyutta, iktisadi bir modelle yürütülüyor. Şimdi bu olayı bu şekilde değerlendirdiğiniz anda sürdürülebilirlik raporları sadece formalite icabı, Turizm Bakanlığı yayınlamış olduğu bir genelge, bir yönetmelik, bir içtihat, ne derseniz adına ne koyarsanız koyun. Formaliteyi tamamlamak için hazırlanan bir raporun ötesine geçiyor. Bir beyan esas olmuş olduğu için vergide de beyan esastır. Yasal müeyyidenin, vergi kanunlarının altyapısını oluşturan bir rapor haline dönüşüyor. Şimdi bunu işletmeciler bu şekilde algılamıyor. Bu son derece önemli bir raporlama. Özel bir raporlama tekniği gerektirir. Hem teknik anlamda hem mevzuat anlamında. Bu mevzuat derken diğer tüm mevzuatlar, MERE mevzuat anlamında kastediyorum. Ve bizim gibi teknik elemanların çok özellikle işletme şirket sahibi olmayanların bilemeyeceği ama bununla birlikte şirket yönetiminde yer alanların bildiği vergi mevzuatı kapsamına giriyor bu konu. Şu anda farkında değiller. Ama az sonra bu hazırladıkları sürdürülebilirlik raporlarından geri dönüş yapmak durumunda kalacak pek çok işletme. Yenilemek durumunda kalacak pek çok işletme. Ben bu açığı görmüş olduğum için ve hazırlanmış olan birkaç tane otelin sürdürülebilirlik raporlarını incelediğim için bu bilgiye sahip oldum, bu veriye sahip oldum. Bu videoyu çekme ihtiyacı, bu sorunuza cevap verme ihtiyacı hissettim. Ne yaptığımızın farkına varalım. Bu konu son derece önemli bir konudur. Hafife alınacak, tırnak içinde söyleyeyim, kalite müdürünün, teknik müdürün inisiyatifinde yürüyecek bir konu değildir. Bu arkadaşlarımızı şey yapmak için söylemiyorum. Bu bir şirketsel bir operasyonun bir parçası olarak değerlendirilmesi gerekir. Daha üst yönetim çerçevesi içerisinde değerlendirilmesi gerekir. Çünkü şirketi doğrudan bağlayacak bir takım hususlar içerecek az sonra. Daha bunun farkında değiliz. İklim kanunu ve buna bağlı olarak yayınlanacak olan yönetmelikler yayınlanmadığı için. Bu bir kriter olacak az sonra. Bu sürdürülebilirlik raporlarının reel olduğu, buna bağlı olarak karbon nötr sistemlerinin o işletmede faaliyetle gerçekleştirildiği belgelenmeden siz o faaliyeti gerçekleştiremez hale geleceksiniz. Aksi takdirde bakın ulusal anlamda çok ciddi bir riskler barındırırız. Eğer Avrupa Birliği yeşil dönüşümden geri adım atmaz ise az sonra buraya turist bile gelmez hale gelir Antalya'ya. Koyar adam vergisini daha kapıda ve içeriye sokmadan önce eğer işte Türkiye'ye gidecek olursanız Türkiye'deki şartlar budur. Bu sebeple ben kişi başına, Türkiye'ye giden kişi başına atıyorum 100 dolar, 200 dolar, 200 euro bir vergi alacağım der. Sizin turizminizi kilitler. Olayı son derece ciddiye almak zorundayız. Bunların hiçbirisi şaka değil. Bu mevzuat çatır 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 geliyor. Geleceğe yüksek sesle ifade ediliyor. Eksik kalan kısımları. Ülkemizin meclisinde görüşülüyor. Yayınlandığı zaman şoka girmeyelim diye bu videoyu çekiyoruz Abdullah Bey. Şimdilik bu kadar konuşmuş oldum. Teşekkür edeyim.